Dağ başına öfke almış, gümüş daraklı mazallar.
bin dokuz yüz yirmili yıllarda daha başkent Ankara'ya elektrik gelmemişken Ankara'ya Wilhelm Kempff adlı ünlü piyano virtüözü davet edilmişti ve bir konser vermişti.
Biz kendi kişiliğimizi, kültür kişiliğimizi kaybetmeden tam batılı bir millet olabiliriz.
Atatürk'ün gerçekleştirdiği demokrasi devrimi aynı zamanda eğitim yoluyla gerçekleştirilmiş bir devrimdir. Eğitime son derece önemli bir işlev vermiş ve bunu başarmıştır da.
Bir devrim ancak kendi düşüncesini yaşatacak, geliştirecek, destekleyecek, benimseyecek kuşaklar yetiştirdiği sürece tutunabilecektir.